Yılda altı milyon çiftin üzerinde bot üretimiyle Avrupa'nın en büyük bot üreticisi Y D S, Ankara'dan dünyaya ulaşan güvenin ve sağlamlığın adı. Y D S, Avrupa'nın ve Orta Doğu'nun en gelişmiş makine parkuruyla elli iki ülkeye ihracat yapıyor, Türk Silahlı Kuvvetleri başta olmak üzere Avrupa ordularına ve çalışanlarına da hizmet sunuyor. Avrupa ve NATO standartlarındaki askeri ürünler ve iş güvenliği ürünleri Y D S'den uluslararası kuruluşlara ulaşıyor. Y D S'ye duyulan güvenin en önemli nedenlerinden biri de bünyesinde bulunan Y D S Teknoteks laboratuarı. Sahip olduğu özellikleriyle benzersiz, bağımsız ve Türkiye'de alanında tek olan bu laboratuvarda hassas el işçiliği bilimin gücüyle birleşiyor. Y D S ürünlerine uygulanan burun darbe direnci testi sayesinde bir metrelik mesafeden yirmi kiloluk bir cismin ayağa düşmesi sonucu oluşacak yaralanmalar önleniyor. Baskı mukavemeti testiyle ise ayağın üzerine baskı uygulayabilecek ağır bir cismin etkisinin azaltılması sağlanıyor. Bu testler sayesinde hem ürünün dayanıklılığı hem de zor koşullarda kullanıcının sağlığı korunuyor. Goretex membrana sahip ürünlerin kullanıcıya her türlü iklim koşulunda mutlak su geçirmezlik sağlaması önemli. Bu nedenle yürüme simülatöründe yaklaşık beş yüz bin adım sonrası ürünün su geçirmezliği ölçülüyor. Ayrıca üretimi tamamlanmış ayakkabılar santrifüj testinden geçiriliyor ve iç çeperlerine yüksek basınç uygulayarak su geçirmezlikleri kontrol ediliyor.
Su geçirmezlik testleri ayakkabı üzerindeki bütün deri ve tekstil malzemeleri içinde detaylı olarak gerçekleştiriliyor. Bu testler her bir malzeme üzerinde uygulanarak yüzde yüz su geçirmezlikleri garanti altına alınıyor. Böylece kullanıcıya hem güvenli hem de uzun süreli kullanım sunuluyor. Y D S ürünlerine duyulan güvenin nedenlerinden biri de yirmi milyonu aşkın botundan hiçbirinde taban açılma görülmemiş olması. Türk Silahlı Kuvvetleri'ni ve Emniyet Teşkilatı'nı enjeksiyon taban teknolojisiyle tanıştıran ve ürünlerine taban açılma testleri uygulayan Y D S, bu teknolojisi sayesinde uzun ömürlü ürünler üretiyor. Ayakkabı tabanları ağır olmaları sebebiyle kullanıcısını zorlar ve yorar. Ancak Y D S, çift yoğunluklu kauçuk taban teknolojisi D D R kullanılan ürünlerinde ayakkabının tabanına absorpsiyon testleri uyguluyor. Böylece dağcı botu sağlamlığında ve spor ayakkabısı rahatlığında ayakkabılar kullanıcıyla buluşuyor. Ayrıca taban batma mukavemeti testi sayesinde hem sağlam hem de sağlıklı ürünler ortaya çıkarıyor. Botların en zor koşullara dayanıklılığını ölçmek için kayma direnci testleri gerçekleştiriliyor. Çelik, seramik ve buz zeminlerde gerçekleştirilen testlerde ürünün kaymazlığı ölçülerek kullanıcının güvenle adım atması sağlanıyor. Bu testler hem askeri botlarda hem de iş güvenliği ayakkabılarında uygulanarak kullanıcısının hayatını kurtarıyor. Y D S'yi tercih edenler zor şartların kahramanlarıdır. Bu nedenle Y D S tüm iklim koşullarına uygun ürünler tasarlıyor. Sıcağa ve soğuğa dayanıklılık testlerinde ayağın her türlü iklimde korunması temel alınıyor. Artı üç yüz dereceden eksi kırk dereceye kadar uygulanan testlerde ise ürünün ne kadar zarar göreceği kontrol ediliyor. Böylece itfaiye veya dökümhane gibi yerlerde çalışan kullanıcılar hem uzun süre kullanabilecekleri hem de ayak sağlığını koruyan ürünlere kavuşuyor. Y D S Teknoteks laboratuvarında ayrıca vücuttaki statik elektriğin kullanıcı ve ortam için yarattığı tehlikeleri engellemek amacıyla antistatiklik testi yapılıyor. Böylece elektrik elektronik sektörü çalışanları veya gaz istasyonu gibi yerlerde bulunan çalışanlar için uygun ürünler ortaya çıkıyor. Y D S'de sağlık, aşınmayan, yumuşak tabanlarla, nefes alabilir malzemelerle, tere karşı dayanıklı ürünlerle sunuluyor. Bunun için testler ham madde alımı sırasında başlıyor. Deride ve tekstilde mukavemeti yüksek malzemeler tercih ediliyor. Ham maddelerin ısı, sürtünme ve nem gibi dış etkenlere karşı dayanıklılığı ölçülüyor. Böylece bot ve tekstil ürünlerinde renk kaybı, yıkama ve terleme sonucu oluşabilecek hasarlar minimuma indiriliyor.
Aynı zamanda Türkiye'nin en büyük endüstriyel çadır üreticisi olan Y D S, aynı dikkati burada da gösteriyor. Endüstriyel çadırlar su geçirmezlik ve alev geciktiriciliği testlerine giriyor. İhtiyaca yönelik hazırlanan çadırlar hangi koşullarda kullanılacaksa o koşullara dayanıklılığı ölçülerek üretiliyor. Y D S'de sağlık ve dayanıklılık Y D S Teknoteks laboratuarıyla korunuyor. Y D S üretimi balistik gözlükler kalite kontrol testlerinden geçiyor. Yüksek hızda darbeye karşı dayanıklılık, çizilmeye, buğulanmaya karşı direnç ve görüş alanı testi yapılan gözlükler her ortamda doğru görüş için titizlikle üretiliyor. Y D S'de yılda üç bin çiftin üzerinde bot testler için parçalanıyor. Çünkü Y D S Teknoteks laboratuarı yüksek Y D S kalitesinin milyonlarca cesur insana verdiği güvenin adıdır. Zor yok demek için zorlu koşulları çok iyi tanıyan bir yol arkadaşına ihtiyaç vardır.